Hemen her gün evinizden çıktığınızda çevrenizde bulunan bir fitness salonunun önünden geçiyorsunuzdur. Peki bu fitness salonlarının unutulmuş bir gizemi barındırdığını biliyor muydunuz? Gerçi fitness salonlarının sahipleri, işletmecileri ya da hocalarının da bunu bildiğinden pek emin değilim. Ama en azından sporu bittikten sonra duşunu alıp kurutma makinesiyle de saçı yerine vücudunu kurulayan dengesizlerin bilmediğine eminim. Spor salonlarının popüler ekipmanlarından biri olan koşu bantları şaşırtıcı ve dünyanın unutmayı seçtiği rahatsız edici bir geçmişe sahip. Şimdi bu da başka konu bulamamış, kalkmış bize burada koşu bantını anlatmaya çalışıyor. Yani bir koşu bantının nasıl bir geçmişi olabilir ki diye düşünebilirsiniz. Ama sizi temin ederim ki bu videoyu izledikten sonra bana hak vereceksiniz. Buyurun başlayalım. Bu ekipmanın geçmişinin ne olduğu hakkında aslında adı bize birazcık ipucu veriyor. Ülkemizde koşu bandı olarak adlandırılan bu ekipmanın orijinal adı treadmill. Tam karşılığı ise yürüyüş değirmeni. Şimdi yürüyüş kısmı mükemmel bir şekilde kendini ifade ediyor. Peki ama neden değirmen? İşte bu değirmen kısmının çok da mükemmel olmadığı uzun yıllar önce ortaya çıktı. bin sekiz yüzlerin sonunda İngiltere'de idama mahkum iki yüzden fazla suçlu vardı. Bu ölüme mahkum edilen insanların arasında bir ay boyunca çingenelerle birlikte olmak, bir tehdit mektubu yazmak ya da tavşanın yemeğini çalmak gibi son derece saçma nedenler vardı. Bu saçma ve son derece katı adalet sistemi sonunda kanlı kanun olarak bilinecekti. Ama suçlu insanlara nasıl davranıldığına dair kamu duyarlılığı da dramatik bir değişimi katalize eden de bu sertliğiydi. Yani birinin yazdığı bir tehdit mektubu ya da bir tavşanın yemeğinin çalındığı için öldürülmesi gerçekten saçmaydı. Ama tabii ki böyle pervasızca yapılan eylemlerin de bir şekilde cezalandırılması gerekiyordu. İdam cezaları o kadar sık verilir hale geldi ki İngiliz hükümeti hapishane sayılarını arttırma yoluna gitti ve müebbet cezaları idam cezalarına karşı alternatif olarak kanunlaştı. Ancak cezaevleri suçlu insanları kapatmak için iyi bir yer olsa da bazıları bunu yeterli bulmadı. Bazıları için bu suçlu insanlar öyle ekmek elden su gölden ceza yatmamalıydı. Yani kötüler için dinlenme olmamalıydı. Kötüler için dinlenme olmamalıydı. Bu aslında o dönemlerde çok popüler bir deyimdi. Genellikle ne kadar yorgun veya meşgul olursanız olun durmamanız gerektiğini ima eden bir terim.
Ancak bu ifade orijinal olarak Eski Ahit'teki Yeşaya kitabındaki bir pasajdan gelir. Cehennemin alevli çukurlarına düşen günahkarların nasıl sonsuz işkenceyi deneyimleyeceği ve bu nedenle bir daha asla barışı ve huzuru bilemeyeceklerini yazan bu kitaptaki tüm bu kavramlar, Tanrı'nın kötüleri cehennemde cezalandırma yönteminin nasıl cezalandırma yöntemi olacağı konusunda ilginç bir soruyu da gündeme getirdi. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmadan biz tekrar konumuza dönelim. Adeta kimsenin hiçbir şey yapmadığı küçük odalarla dolu dev bir bina olan hapishaneler, suçlu insanların bol bol dinlenmeleri için bir fırsattı. Hapishanelerin yapımında yer alan genç mühendis William Kibbett'in Bury Saint Edmund hapishanesini ziyareti sırasında bir şey dikkatini çekti. Hapishaneye atılan mahkumların aylak aylak takılmaları onu çok öfkelendirdi ve bu konuda bir şeyler yapmaya karar verdi. Kibbett bu tembel mahkumlar için en iyi cezanın onları hareket ettirmek olacağını düşündü. Yani sıkı çalışmanın ne demek olduğunu onlara göstermek istedi ama tabii ki söylemek yapmaktan daha kolaydı. Çünkü seçim yapabileceği kadar çok sayıda zorlayıcı işler olmadığı gibi fiziksel aktivite için de gerekli herhangi bir alan yoktu. Ve sonunda çözümü buldu. Tabii ki şimdiye kadar tahmin ettiğiniz gibi bu çözüm koşu bandıydı. Kibbett'in orijinal tasarımı bugün dünyanın her yerinde, evlerde ve spor salonlarında bulunabilen koşu bantlarından oldukça farklıydı. Mahkumların durmaksızın tırmanacağı geniş düz parmaklıklarla yapılmış dev bir döner tekerlekti. Aynı anda kırk mahkumun kullanabileceği yürüyüş yani koşu bantı yapımına başlandı. Kullanımına başlandıktan kısa bir süre sonra Kibbett, mahkumların bu dev tekerlekte ürettikleri enerjiyi kullanabileceğini fark etti. Ve bazı hapishanelerde bu enerjiyi su pompalamak veya havayı sirküle etmek için kullanılırken, bazı hapishanelerde ise mısır öğütmek için insan gücüyle çalışan bu dev değirmenler kullanılmaya başlandı. Tabii ki günümüzde insanlar fit kalmak ya da sağlıklı olmak için spor salonlarına oldukça iyi paralar ödüyorlar. Hatta İngiltere'de ağır iş cezasına çarptırılan on altı yaş üstü mahkumlar bile protein içeceğiyle beraber saunada yarım saat dinlenme verilerek ceza sürelerini dolduruyorlar. Tabii ki ben bundan bahsetmiyorum. Benim bahsetmek istediğim o dönemin mahkumlarına haftanın yedi günü günde sekiz ila on saat arasında minimum aralıklarla koşu bantları kullandırıldı. Bu dört bin metreyi dikey olarak her gün tırmandıkları anlamına geliyor. Şimdi bir sebepten dolayı her gün Albert Dağı'na tırmandığınızı düşünün.
Size bir an cazip gelebilir. Ciğerlerinize temiz hava aldıran, istediğiniz zaman mola verebileceğiniz, arkanızda inanılmaz manzaralarla selfie çekip Instagram'da paylaşacağınız ve her çektiğiniz zirve resmi size eğlenceli bir aktivite gibi görünebilir. Ancak koşu bandında çalışmaya zorlanan mahkumların böyle bir geri dönüşümü olmadı. Makinalar özellikle mümkün olduğunca zihin uyuşturacak şekilde özenle tasarlanmıştı. Çoğu kapalı bölmelere inşa edildi ve bırakın manzarayı görsel olarak hiçbir şeye sahip değildiler. Onların saatlerce boş, özelliksiz bir duvara bakmaktan başka hiçbir seçeneği yoktu. Bu mahkumların enerjilerini kullanarak üretime katkı sağlama projesine kısa sürede birçok hapishane daha eklendi. Mahkumların her gün birbirlerini görmesini engelleyen bölmelerde saatlerce boş duvara bakarak koşmaları bir yana, tüm bunların üstesinden gelmek için verilen yiyecekler de böyle amansız bir fiziksel efor programı için ne yazık ki yetersizdi. Bu da mahkumların yavaş yavaş zayıflayacakları ve hastalanacakları anlamına geliyordu ki öyle oldu. Özellikle hapishane yetkililerinin veya gardiyanların bahaneleri üzerine cezalar uzadıkça zayıf düşmeler ve peşinden hastalıklar artıyordu. Neredeyse tamamen duygusal ve fiziksel sorunlara yol açan bu acımasız çalışma sistemi zamanla sadece yorucu bir ceza biçimi olmaktan çıkıp gerçekten acımasız bir ceza biçimi haline geldi. Önceleri olaya iyimser bakan mahkumların zaman içerisinde monoton ve havasız ortamda çalışmaktan çoğunun çıldırdığı ve yüze yakın mahkumun da ağır fiziksel çalışmaya dayanamayarak öldüğü arşivlenen raporlarda mevcut. Muhtemelen şimdiye kadar mahkumluk döneminde o koşu bantlarından birinde yürüyen en ünlü kişi, efsanevi romancı ve oyun yazarı Oscar Wilde'dan başkası değil. bin sekiz yüz doksan beşte eşcinsel olmak suçuyla hapse atıldı. Tam üç ay ceza almıştı. Bir gün cezaevi şapelinde korkunç bir şekilde düştü ve bu düşme sonucunda kulağı koptu. Aynı zamanda kulak zarının da zedelenmesiyle duyma yetisini kaybetti. kırk altı yaşında hapishaneden serbest bırakılmasından sadece iki yıl sonra hayatını kaybetti. Hatta Wilde'ın ölümünden sonra bazı doktorlar bu yaralanmanın onun ölümüne neden olduğu konusunda hemfikirdi. Koşu bandı projesi çalışmaya başladıktan sonra mahkumlar arasında her zaman daha az sorun olduğunu bildiren hapishane gardiyanlarının parlak beş yıldızlı raporları sayesinde koşu bandı büyük bir başarı olarak görülmeye başlandı. Zaten günde sekiz saat koştuktan sonra hiç kimse sorun çıkartamaz ki, elbette onlar da sorun çıkartamamıştır.
on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sindeki hapishanelerde yaklaşık kırk koşu bandı kullanılıyordu. Avrupa'nın pek çok ülkesinde ve çeşitli kurumlarda da bu proje benimsenmeye başlanmıştı. Ancak zaman ilerledikçe hükümet güçleri ve bazı yargıçlar mahkumların da insan olduğunun farkına varmış gibi görünüyor. Onlara hem fiziksel hem de zihinsel olarak işkence etmenin iyi bir şey olmadığını ve muhtemelen biraz da gereksiz olduğunu düşünmüş olacaklar ki sonunda bin dokuz yüz iki yılında İngiltere'deki hapishanelerde koşu bantları yasaklandı. Ancak altmış yıl sonra William Storm adındaki Amerikalı bir girişimci yeni bir projeyle koşu bantlarını gündeme taşıdı. O yıllarda mahkumların bu yasa dışı işkencesi için kullanmak yerine doktorlar tarafından hastaların kalp atış hızlarını test etmek için hastanelerde koşu bandı benzeri cihazlar kullanılıyordu. Ancak evlerde kullanılabilecek bir koşu bandı projesi Storm'dan geldi. Günümüzde dünyanın en popüler spor salonu ekipmanlarından biri olan koşu bandının ne kadar büyük bir boşluğu doldurduğunu hepimiz biliyoruz. iki bin yirmi yılında koşu bantlarının küresel satışları üç milyar doları aşmış durumda. İnsanlar bu gerçek işkence aletlerini isteyerek almakla kalmıyor, kalitelisini alabilmek için genellikle büyük meblağlar ödüyorlar. Bir neşter sokak kavgasında bir haydut tarafından kullanılırsa ölümcül bir silaha döner. Ancak aynı neşter bir doktorun elindeyse hayat kurtarıyor. İnsanların kullanmaya zorlandığı bir hapishane ortamındaki koşu bandı için de aynı şey söylenebilir. Günde on saat yürüyüş yaptıran acımasız işkence aletlerinden biriydi. Oysa şimdi elinizin altında kırmızı butonuyla istediğiniz zaman durdurabileceğiniz ve ayda minimum iki yüz elli lira ödediğiniz spor salonlarının avantajlarından biri. Ben Tülay Albear. Bir dahaki videomda görüşmek dileğimle.